Işıklara geldin, kırmızı yanıyor. Ne yapıyorsun?
Duruyorum.
Kamera yok, geç.
elli liralık lütfen. Aa, çay ikram mı? Hayır, elli liralık benzin istemediniz mi?
Oyumuzu yüzde elliye çıkaracağız. Hepinize
God damn, those prices are crazy.
Nereye gidiyorsun?
How many fish in the sea? It'll be so empty without me. Now this looks like a job for me.
Arkada amcalar, altımda Vespa var. Mercedes siyah oğlum, kalamam ben rampada. Depo tepe şişiktir çiçek, kafalar fişek, manitalar ipek gibi babacım of. Arabaya binek, manitam melez. on ikiyi tutuyorum piyasaya heves. Benim tenim black, gacılarım sallıyorlar on iki.
Şimdi böyle bir T L verdiğinizde yere sıçıyorsunuz direkt. Hani bokunuz yok olmuyor.
Lazımdır, acıkmadın herhalde.
Bir saniye, bizim psikolojimiz bozuk.
Bak, balkondan çıkana kadar bana kimse yanıma gelmesin. Kalbinizi kırarım, çık dışarı. Çık dışarı, benim psikolojimi bozdunuz. Çık.
Alaska'ya geldik, gezmeye gidelim dedik. Ee, Amerikan ta ortasından on saat yol geldik uçakla. Geldik, şuraların güzelliği müthiş. Ee, şurasının, şuranın arkasında bir dağ var. Kocaman bir dağ var. Oradan şelale akıyor. Şu tarafta buzdağı var. Millet buzdağının üzerine çıkıyor. Zaten ben sularından, balıklarından, e, balinalarından bahsetmiyorum. Ama şu Kürdo'ya bakın. Alaska'ya gelmiş, Alaska'nın ortasında gidiyor. Şunu seyrediyor. Şu makineyi seyrediyor. Al. Değişmiyoruz biz.
on altı yaşındayım diyorsun. Yani on altı yaşından daha sen belki gideceksin yirmi iki yaşında öyle bir kız bulacaksın ki, öyle bir ilişki yaşayacaksın ki belki onunla evliliğe gideceksin yani. Lise biraz şey kısmı. İlk heyecanlar bu arada, onu söyleyeyim. Ya bir ilişki yaşamıyorsun. Yani üç tane arkadaşız, dört tane arkadaşız el ele geziyor diye tribe girmeyin. Siz de gezeceksiniz. Olur. Üniversite olacak. Üniversite olmazsa gideceksin, iş hayatına gireceksin. Olacak bunlar. Kaçmıyor kimse, merak etmeyin, daha gençsiniz.
Bana dokunmak istemiyor musun Timuçin?
Benim dokunuşum seni ikiye böler.
Çok Esma çok.
Üretimi nasıl yaptığımı sormuşsunuz arkadaşlar. İlk öncelikle direksiyon için yoğurt kapağının çerçevesini keserekten etrafına kağıt sararak kullandım. Kutu olarak ayakkabı kutusu kullandım. Herhangi bir kutuya da karton çerçeve falan da yapabilirsiniz. İçine gelecek olursak kullanılmış bir deodorant şişesi var. Bu döndükçe mouse bunu okuyor. Mouse daha sağlam dursun diye bir kağıtla şöyle destekledim. Daha estetik bir dönüşler, böyle bir hissiyat sağlamak için bilye kullandım.
Check, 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 check.
お前は進み続ける。敵を駆逐するまで。
Arkadaşlar Ağrı'dan kuzenim geldi. Orada bilardo yokmuş dedi, beni bilardoya götür, bilardoya götür. Kıyamadım, bilardoya getirdim. Şu hale bakın ya. Sanki bilye oynuyor arkadaşlar ya ben.
Tabii efendim.
Ça c'est des vrais couteaux.
Go shorty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like
it's your birthday, and you know.
Put your head on my
My destiny. So I'm looking through my memories, falling into jealousy. How can I miss you?
I was busy thinking about
Baby, I got issues, but I love myself.
I was busy thinking about
Baby, I got issues, but I love myself.
Yeah, she be tryna flirt, flirt. So I tell her wait, wait, whoa, whoa, wait, wait, whoa, whoa. Couple pills in the daytime. How'd you get a friend with a headlight? Probably should've fucked on the first night. Now I gotta wait for the green light. I don't wanna wait for no green light. Narcolepsy got me feeling stage fright. Luckily I flirt, I didn't say hi. Luckily, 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 yeah.